Sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar, Ekim ayı tarot yorumlarımı izlemeye hoş geldiniz. Bu ay yorumlara eğitim hayatını da dahil ettik. Artık okullar açılıyor. Bütün öğrenci kardeşlerime şimdiden başarılar diliyorum. Size aşk, para, kariyer ve eğitim hayatınız hakkında bilgi vereceğim. Kartlar buna göre seçildi. Aşk yaşamınızla ilgili enteresan bir aydasınız. Ayın ilk günlerinde biraz mutsuz ve kederli hissedeceksiniz. Hatta uykunuzu kaçıracak düşünceler içine gireceksiniz sevgili akrepler. Bunun nedeni de tahmin ediyorum ki partnerinizle aranızdaki tartışmalar veya olumsuz duygular. Ee, uykularınız kaçacak, bir miktar vicdan azabı çekeceksiniz ama ay ortasında arkadaş ortamında sıklıkla bulunarak kendi kendinizi tedavi etme çabasında olacaksınız. Bence iyi de yapacaksınız. Ancak ay biterken partnerinizle kavgalarınız ve tartışmalarınız sıklaşacak gibi görünüyor. Kızgınlıklar artacak, içinizdeki öfke ve kin duygusu artacak. Ee, ve bunun sonucunda neler olacak diye merak ettim. Bir hayli yoğun kartlar çıktı. Çünkü e, çok kısa sürede bir düzelme görülemiyor. Bazı kuşkularınız olacak onun yaptığı bazı şeylere ait ve bu sizin öfkenizi kabartacak. Büyük ihtimalle itiraf dinleyeceksiniz. Özellikle evlilikle ilgili düşüncelerinizin sekteye uğraması sizi üzecek sevgili akrepler ve bir belirsizlik içine gireceksiniz gibi görünüyor. Ortamdan biraz uzaklaşmak, duygularınızı yeniden tartmak size iyi gelecek. Ondan sonra keyfiniz tekrar yerine gelecek. Çok eğer ay sonunda ayrılırsanız çok uzun süre tekrar bir araya gelmeyeceğinizi ve sizin bu ilişkiyi sorgulayacağınızı düşünüyorum. Eğer ayrılmazsanız bu kavgaları da kısa sürede bitiremeyeceksiniz. Ancak birbirinizi anlamanız ve tekrar aynı masada tartışmadan oturabilmeniz için uzun bir zaman geçecek gibi görünüyor. Parayla ilişkinizde yine bir noktalama dönemi, bazı şeyleri bitireceksiniz. Ee, kendinizin parayla ilişkisine dair sevmediğiniz şeyler de bu kapsama dahil olabilir ve çok güzel bir haberi ay ortasında alacaksınız sevgili akrepler. Beklediğiniz müjde ay ortasında size ulaşıyor. Çok güzel bir haber, belki ümidi kesmiş olacaksınız çünkü ay ortasında bit- bitiyor her şey. Belki işten ayrılıyorsunuz, maaşınızı ödemiyorlar vesaire. Ama ay ortasında yepyeni bir şeyin müjdesi geliyor.
Ve bu müjde sayesinde ay biterken hem problemlerinizi çözeceksiniz hem ayın başındaki sorunlarla ilgili de bir çözüme ulaşacaksınız. Kariyer ve eğitimle ilgili kendinizi ispatlamaya başladığınız bir dönemdesiniz. Her ikisiyle ilgili de kendinizde törpülemeniz gereken davranış biçimleri var. Onları başaracaksınız. İçinizdeki vahşiyi eğitiyor olacaksınız ayın başında ve ay ortasında birden fazla insanın yüklenebileceği kadar yükü omuzlarınızda taşımaya başlayacaksınız. Belki iki kişilik bir işi yapıyor olacaksınız ya da eğitim hayatınız devam ediyorsa dersler size biraz ağır gelecek ve dönem başında işi sıkı tutup yoğun çalışmaya karar vereceksiniz. Başaracaksınız da çünkü ay bitmeden beklediğiniz müjde, beklediğiniz haberler bu alanda da size ulaşacak. İki ayrı alanda güzel haberleriniz var bu ay. Hem kariyerinizle ilgili başarınız ödüle dönüşecek. Bu kadar yoğun çalışma bir başarıyı, başarı ödülü getirecek. Hem eğitim hayatınız sürüyorsa arzu ettiğiniz başarıları peş peşe elde ediyor olacaksınız. Genel anlamda güzel bir ay, aşk hayatınıza biraz dikkat etmek kaydıyla. Bütün ayınız ve sonraki aylarınız mutlulukla geçsin efendim. Şimdilik hoşça kalın.